Merhaba herkese. Ben Deneye Hayır Derneği'nden Ezgi. Sizlere bu videoda laboratuvardaki tüm türler evlere, yani LATTE projesi kapsamında deneylerde bir daha kullanılmamasına karar verilen hayvanların veya deneylerde hiç kullanılmaması gereken hayvanların haklarına ilişkin ve onların aile yanına verilmesine, yani yuvalandırılmasına ilişkin neler yaptığımızı anlatmak istiyorum. Bunları yapmaya çalışırken hangi kanun maddelerinden yararlandığımızı, nasıl bir yol izlediğimizi, kısaca sürece dair biraz bilgi vermek istiyorum. Deneylerde kullanılan hayvanlara ilişkin iki yönetmeliğimiz var. Birincisi hayvan deneyleri etik kurullarının çalışma usul ve esasına dair yönetmelik ve bu yönetmelik 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'na dayanılarak düzenlenmiş. Yani yönetmeliğe aykırı işlemler 5199 sayılı kanunun 28. maddesine göre idari para cezası ile cezalandırılır. Diğer yönetmeliğimiz ise deneysel ve bilimsel amaçlar için kullanılan hayvanların refahına ve korunmasına ilişkin yönetmelik. Bu yönetmelik ise 5996 sayılı Veteriner Hizmetleri, Bitki Sağlığı, Gıda ve Yem Kanunu'na göre düzenlenmiş. Yine bu yönetmeliğe aykırı işlemlerde idari para cezası ile cezalandırılıyor. Peki biz bu bilgileri toplayıp laboratuvardaki tüm türler evlere derken neyi kastediyoruz, neyi amaçlıyoruz ve o hayvanların aile yanına verilmesini nasıl sağlamaya çalışıyoruz? Hayvan deneyleri etik kurullarının çalışma usul ve esasına dair yönetmelikte hayvan deneyleri yerel etik kurulları var. Bir de merkezi etik kurul var. Merkezi etik kurul HADMEK olarak geçiyor. Yerel etik kurullarsa HADYEK'ler olarak geçiyor. Biz CİMER üzerinden Türkiye'deki tüm HADYEK'lere başvuru yaparak bu yönetmeliklere uygun davranılıp davranılmadığını, bugüne kadar kaç hayvanın aile yanına verilip verilmediğini, daha önce başka STK'larla çalışıp çalışmadıklarını soruyoruz. Çünkü yönetmeliğin 9. maddesi şunu diyor: HADYEK'in deneyde kullanılan hayvanların prosedür sonrası sahiplendirilmesi veya çiftlik sistemine iadesine sakınca görülüp görülmediği hakkında karar verilmesi gibi bir görevi var. 10. maddede ise bu hayvanların sağlıklı bir şekilde yaşaması yine HADYEK'lerin görevleri arasında sayılıyor. Diğer yönetmeliğimizin 9. maddesinde ise aile yanına verilecek hayvanların sosyalleştirilmesi de dair aile yanına verme programları hakkında bilgi verilmesi hayvan refahı biriminin görevleri arasında. Peki bu yönetmelik maddelerine uyuluyor mu? Bugüne kadar böyle bir uygulama yapıldı mı? Ve biz Deneye Hayır Derneği olarak bu bilgileri aldığımızda yerel etik kurullarla iletişime geçip nasıl bir çalışma düzenleyebiliriz? Aslında bunun peşindeyiz.
CİMER üzerinden gelen cevaplara baktığımızda ne yazık ki şunu görüyoruz ki yerel etik kurulların bugüne kadar böyle çalışmaları olmamış. Yani bu yönetmelik maddeleri aslında bugüne kadar hiç uygulanmamış. Açıkçası o kadar bu maddeden uzaklar ki verilen cevaplar ne tatmin edici ne de netlik içinde. Peki bizim amacımız ne? Biz yönetmeliklerin bugüne kadar kullanılmayan bu maddelerini herkesin öğrenmesini sağlayarak aktif biçimde hayata geçirmek istiyoruz. Çünkü laboratuvarlar herkesin girebildiği yerler değil. Kaç türün orada olduğunu bilmiyoruz. Hangi aşamalardan geçtiklerini de bilmiyoruz. Bu noktada yerel etik kurulların bizim gibi STK'larla ve biz Türkiye'de deneylerde kullanılan hayvanlara ilişkin tek STK olduğumuz için bizimle beraber çalışmasını, hayvanların üstünde yapılan deneyleri son bulana kadar en azından bugüne kadar deneylerde kullanılmış, şu anda kafeslerde yaşayan türlerin aile yanında mutlu bir hayat sürmelerini amaçlıyoruz. Umarım yerel etik kurullar daha olumlu cevaplarla tarafımıza dönerler ve beraber işbirliği içinde yuvalandırılmasına ilişkinleri yaparız. Çok teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Daha önce Aslı'nın videosunu da izlemişsinizdir eminim. Ben de karantina sürecinden sonra çocuklarımı bekleyeceğim. Umarım o zamana kadar bu süreci hallederiz ve daha çok çocuğu yuvasına kavuştururuz. Hepinize teşekkürler. Görüşmek üzere.